Allah dostlarından kıssalar. Evliya ile birlikte olmak. Mevlana Hazretlerinin Kaddesallahu sırruhu yaşadığı beldede biri vardı ki mübareklere münkirlik yapardı. Katıldığı meclislerde o velinin aleyhinde ileri geri konuşurdu. Bir gece rüyasında cehenneme sürüklene sürüklene götürüldüğünü gördü. Zebaniler Taceddin ismindeki bu kişiyi cehennemin kapısına getirip bıraktılar. Orada elleri ve ayakları bağlı birini gördü. Zebaniler bu kişiyi bir cehennemden diğerine atıp duruyordu. Cehennemin başka bir kapısından bu eziyet çekeni izleyen dört kişi daha vardı. İçlerinden biri eziyet gören adama, senin bu cehennemden kurtuluşun yok. Evliyanın kelamından birkaç söz söyle ki kurtulasın dedi. Eziyet çeken kişi de bilmiyorum, bana birkaç söz öğretin de kurtulayım diye cevap verdi. Mesnevi'den birkaç söz öğretilen bu adam, o beyitleri söyleyince bir anda elleri ayakları çözülüverdi. Zebaniler de onu serbest bıraktılar. O da cennete doğru yol almaya başladı. Cehennemin kapısından tüm bu olanları izleyen Taceddin adındaki şahıs büyük bir korkuyla nara atarak uyandı. Uyandığında sabah ezanlarının okunduğunu duydu. Mevlana Hazretlerinin dergahına doğru koşmaya başladı. Derken yolda mübarekle karşılaştı. Mevlana Hazretleri Kaddesallahu sırruhu, Taceddin, insanın cehennemden kurtulmasına bir evliyanın sözünü söylemesi vesile oluyorsa, onlarla beraber olmak, onlarla sohbet etmek insana daha neler kazandırır, bir düşünsene dedi. O kişi hemen tövbe edip Mevlana Hazretlerinin talebeleri arasına katıldı. Rabbim bizleri saadatların yolundan ayırmasın. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin.